Aşağıdaki dizelerin hangisinde ek eylem yoktur? Arkadaşlar, idi, imiş, ise ve dır eklerine ek eylem denir. Ek eylemler isimlere de gelebilir, fiillere de gelebilir. Ancak dır dediğimiz ek eylem isim soylu sözcükleri yüklem yaptığında her şahısta farklı bir eke bürünür. Örneklerimize bakalım. Bu örneklerin hepsinde yalnız sözcüğü yüklemdir ve bu sözcük arkadaşlar isim soylu bir sözcüktür. Dır ek eylemi isim soylu sözcükleri yüklem yaptığında sadece o ve onlar dediğimiz üçüncü şahıslarda dır olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Ancak bu ek diğer şahıslarda kendini sürekli değiştirir. Bu ek birinci tekil şahısta ım, ikinci tekil şahısta sın ekine dönüşür. Birinci çoğul şahısta ız, ikinci çoğul şahısta ise sınız ekine dönüşür arkadaşlar. Herhangi bir örneğimi alıp çözüyorum. Yalnızım sözcüğü burada yüklemdir ve bu yüklem isim soylu bir sözcüktür. İsim soylu bir sözcük yüklem olmuşsa mutlaka ek eylem almıştır. Buradaki ım eki ek eylemdir ve hiçbir ek eyleme benzemiyorsa kesinlikle ve kesinlikle ek eylemin geniş zamanıdır. Çünkü bu ek her şahısta kendini değiştirir arkadaşlar. Ayrıca ek eylemler fiillere de gelebilir. Bir fiilin yani eylemin ek eylem alabilmesi için öncelikle kip eki almış olması gerekir arkadaşlar. Şimdi dizelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen sezmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem arkadaşlar makta mekte dediğimiz yor anlamına gelen ve kip eki olan bir ek almıştır. Yani seziyorum anlamındadır. Dolayısıyla bu bir eylemdir ve kip eki almıştır. Ancak bu eylemde idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemler yok. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. B seçeneğinde geçen sokaktayım sözcüğü bir yüklemdir ve bu yüklem aynı zamanda bir isimdir. İsim soylu bir sözcük yüklem olmuşsa mutlaka ek eylem almıştır. Dolayısıyla buradaki ım ek eylemdir. Hiçbir ek eyleme benzemediği için ek eylemin geniş zamanıdır. Yani dır ekinin kendini değiştirmiş halidir. Bu nedenle burada ek eylem var. Bu cümleyi geçiyorum. C seçeneğinde geçen istemek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce R dediğimiz geniş zaman kipini ardından da ise dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla bunu da geçtik. D seçeneğinde geçen söylenmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce yor dediğimiz şimdiki zaman kipini ardından da dır dediğimiz ek eylemi almıştır. Bu nedenle bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen nasıldır sözcükleri birer yüklemdir. Bu yüklemler arkadaşlar isim soylu sözcüklerdir. Ve bu isim soylu sözcükler dır dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.